Merhaba arkadaşlar, motivasyonla ilgili 3. videomuz dışsal motivasyonu arttırma yolları. İçsel motivasyondan bahsetmiştik, şimdi dışsal motivasyona geldik. Dışsal motivasyon biraz daha içsel motivasyona göre artırılmaya daha müsait, biraz daha kişiden bağımsız veya fazla kişi devreye girebildiği için daha sağlıklı sonuçlar verebiliyor. Sağlıklıdan kasıt şu, daha iyi arttırılabiliyor, daha kısa sürede arttırılabiliyor diyebiliriz. Şimdi dışsal motivasyonu artırma yöntemlerinin başında arkadaşlar bir ödül sistemi kurmak geliyor. Burada başarıya ulaşan birey için somut ödüller. Hani puan, rozet, hediye vermek motive ediyor. Puanlama sistemi zaten genelde okullarımızda sınavlar sonrasında ki gireceğimiz lise ya da üniversite sınavında da olan bir durum. Ya da hediyeler vermek. Bu hediye sistemiyle eğitim kurumu tarafından değil, aile tarafından da verilebilir. Ama hediyede de unutmamamız gereken temel şey şu: kişinin ilgi alanına yönelik bir hediye olmalı ve anlamlı olmalı dememiz yerinde olur. Çünkü hayatında hiç mesela balık tutmayı düşünmemiş, istememiş, ilgi duymamış birine siz bir başarısı nedeniyle olta takımı hediye ettiniz. Ben bunu ne yapacağım düşüncesine kapılır ki bir de bunun üstüne bu kişiye yönelik olmayan, kişinin ilgi alanına yönelik olmayan hediye benim beğenimi bile bilmiyor gibi bir algı oluşturabilir. Bu nedenle hediyeler kişiye göre, kişinin ilgi alanına yönelik, kişinin kullanabileceği şeyler olursa daha olumlu sonuçlar verir motivasyonu artırma anlamında. Not ve değerlendirme, bu durum dışsal motivasyonda daha çok eğitim kurumlarına düşen bir motivasyon artırma yöntemi. Kişi başarıya ulaştıkça bunun belgelenmesi, bu belgelemede notlandırma veya değerlendirme adil olması ve şeffaf bir sistem yönetilmesi ve yürütülmesi kişinin hakkının yenildiği, farklı insanlara farklı muamelelerin yapıldığı algısından kurtularak dışsal motivasyonun artmasını sağlar. Rekabet ortamı oluşturmak var. Bu aslında genelde yine eğitim kurumu içinde olan bir şey ama ailelerin de bir rekabet ortamı oluşturması mümkün. Sağlıklı bir rekabet, yani kişileri yarıştırma anlamında değil, birbirlerinin başarılarına ulaşabileceklerini, üst noktaya ulaşabileceklerini gösteren rekabet ortamları. Bu rekabet ortamlarında kişiye bir anda sıçramalar yoluyla yeni hedefler koyma değil, kişinin adım adım başarıya ulaşacağı yeni hedefler koyma dışsal motivasyonunu artırır. Bu hedef koyma noktasında göz önünde bulundurulması gereken hususlardan biri, kişinin eğitim ise eğer ulaşması gereken eğitim noktasındaysa hedef, eğitim alanında rol model olan biri ya da eğitim alanında genel yaşantıda kendini ciddiye aldığı biri olursa daha güzel, daha sağlıklı bir durum ortaya çıkar. Toplumsal onay ve takdir diyoruz ki bu da dışsal motivasyonda çok önemli.
Burada toplumu illaki sosyal çevre, yani arkadaş çevresi, akraba çevresi gibi algılamayalım. Çocuğun içine doğduğu ilk toplumsal yapı ailedir. Aileden onay veya takdir görmeyen bireyin dışarıdan onay veya takdir görmesinin çok büyük bir etkisi olmuyor. Çünkü çocuk hep o ilk küçük, en küçük toplumsal yapıdan görmeyi beklediği takdirin ve onayın peşinde, arayışında oluyor. Bu yüzden kişinin aile içinde onaylanması, takdir edilmesi, en ufak başarının bile görmezden gelinmemesi dışsal motivasyon açısından oldukça önemli. Sorumluluk vermek, genelde kaç yaşına gelmiş çocuk, sorumluluğunu ben mi vereceğim, o bilmiyor mu gibi bir algı oluşabilir ama gerçekten bazı yaş dilimlerinde insanlar sorumluluk anlamında tecrübeli kişiler kadar düşünemiyorlar. Bu benim sorumluluğum mu değil mi ya da bu sorumluluğu göz ardı etmek istiyorlar, sorumluluktan kaçmak da isteyebilir birey. Ailede ve sosyal çevrede sorumluluk bilinci aşılamak, üstesinden gelinebilecek basit sorumluluklar vererek kişinin sorumluluk sahibi olmasını sağlamak dışsal motivasyonu arttırma noktasında çok önemli bir etken. İlerleme ve göstergeleri kullanmak diye bir dışsal motivasyonu arttırma unsurumuz var. Bu da az önce bahsettiğimiz gibi ilerleme, yani başarıda adım atma noktasında çok büyük sıçramalar değil, adım adım dahi olsa her adımın teşekküre layık görülmesi, takdir edilmesi, onaylanması, belki hediyelendirilmesi. Bu hediye illa bireye pahalı şeyler alınması şeklinde değil. Sembolik ihtiyaç, sembolik hediyeler olabilir. Bak şu grafikte şu noktaya geldiğinde birlikte şunu yapabiliriz olur. Veya bu tabloda şu kısmı şu başarılarla doldurduğunda bunu yaparız olabilir. Bu da hem kişiye kendi başarısını takip etme, hem bu takip noktasında başarı anlamında güdülenme, hem de sonuca ulaşma konusunda bir güdülenme sağlar ki bu da dışsal motivasyonu arttırır. Rol model olma ve mentor etkisi dedik bir diğer faktöre. Bunu daha önce içsel motivasyonu arttırmada da benzer bir şekilde ele aldık. Rol model olan kişiler genelde çocuğun en yakınında olan kişiler olsa daha iyi olur. Çünkü çocuk sürekli gördüğü insanların ondan istediği davranışlara nedenle uyduklarını daha rahat kontrol edebilir. Bir anne baba çocuğuna ders çalış derken ya da biraz bir şeyler oku derken, kendisi müzik dinlerken, kendisi müzik dinliyorsa, kendisi televizyon karşısında dikkat dağıtıcı yorumlar yapıyorsa izlediği program için, maç için ve benzeri için, çocuktan sadece dilden gelen bu yönlendirmeye %100 uymasını bekleyemez. İnsan duyduğunun belli bir kısmını, gördüğünün daha büyük bir kısmını yapar. Bunu oranlandıran bir söz de mevcut ama tam şu an hatırlamıyorum.
Bu yüzden söylemeden önce yapalım lütfen. Hani kendimiz bir kitap açtığımızda çocuğumuza sen de bir şeyler okumak ister misin? Ya da sen de istersen bir şeyler oku. Ya da hadi bu akşamdan itibaren ayda 5 akşam ailece okuma akşamları, okuma saatleri yapacağız deyip birer saat herkes beğendiği bir kitap alıp okuyabilir. Bu çocuğumuza başlangıçta sıkıcı gelebilir. Belki bize de. Ama zaman içinde bu bir alışkanlık haline döner ki bir şey okumadığında sıkılır. Peki ben bu okuma saatlerini nasıl yönetebilirim? Bazen birileri ben bugün 5 sayfa kendi elimdeki kitaptan ilginç gördüğüm bir bölümü size aktaracağım. Bunu da 25 dakika değerlendirelim. Yarım saat bir okuma saatimiz olsun. Bunu 2 kişi yaptığında toplamda 1 saat vermiş oluruz. Ya da 4 kişiyiz, 15'er dakika yaparız. Önce sen başla deyip çocuklarımıza rol verebiliriz burada. Görev verebiliriz ki bu da az önceki sorumluluk mevzuyla örtüşen bir şey. Ve ilk değerlendirmeyi ondan isteriz. Bu değerlendirmeler veya takdir noktasında şunu göz ardı etmeyelim. Yanlış olan şeyler olabilir. Hatalı olan şeyler olabilir. Hayır bunu böyle yaptın, bu yanlış dersek burada da bir özgüven yitimi olur. Biz doğrusunu yaparak şöyle yapsak diye ona sezdirerek öğretirsek daha güzel dönütler alabiliriz. Son olarak bu konuda dışsal baskının dengelenmesi unsuru var ki bu da cezadan ziyade teşvik edici yönlendirmeler, olumlu bir disiplin anlayışı sunmaktır ki olumlu disiplin anlayışındaki temel durum nedir? Siz kişiyi disipline ederken illa ona ceza vermek zorunda değilsiniz. Bu davranışı yerine getirmek zorundayız. Çünkü biz bunu yapmalıyız gibi yine az önce ifade ettiğim gibi örnek olarak ona aslında ulaşması gereken, ulaşmayı istediği hedefe ulaşmak için bunu yapması gerektiğini söylersek ve bu konuda motive edersek kişi buna yönlenecektir. Dışsal motivasyonu artırma yöntemleri noktasında üzerinde duracağımız hususlar bunlar. Bunlar artırılabilir ama unutmayalım. Diğer videolarda da söylediğim gibi her şey kişiye özel gelişir. Bunlar genel geçer bazı yaklaşımlardır. Bunları uygulayabilmek için çocuğunuzun yapısını, çocuğunuzun kişilik özelliklerini bilmek çok önemli. Bu konuda uzmanlara danışmak önemli. Videolarımızı tavsiye edip farklı insanlarla paylaşarak daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olursanız memnun oluruz. Görüş ve önerileriniz bizim için değerli. DM'den veya video yorumlarından bize ulaşabilirsiniz. Bize YouTube ProMind kanalımızdan da abone olarak destek olabilirsiniz. Hepimize, hepimizin çocuklarına sağlıklı, mutlu, başarılı günler. Dinlediğiniz için teşekkürler.